Merhaba arkadaşlar, ben kardiyoloji uzmanı Dr Hamit Çelik. Bugün tansiyon neden yükselir? Tansiyonu yükselten vücuttaki mekanizmalar nelerdir? Tansiyon neden 30-35 yaş sonrası ortaya çıkar? Kullanılan ilaçlar tansiyonu neden kalıcı olarak tedavi etmez de tansiyon hastaları ömür boyu neden ilaç kullanmak zorundadır? Bir de yüksek tansiyonu yükselten vücutta yer alan alttaki neden nedir? Bunları size detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, şunu bir kez bilin. Tansiyon nedir? İlk önce onu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, tansiyon damarlarımızın içerisindeki basınçtır. Normal değeri büyük tansiyon 12, 13, 11, küçük tansiyonda 8, 7, 6'dır. Bu normaldir. Ancak tansiyon damarlar içerisindeki basınç 14, 15, 16, 17, 18'lere çıktığı zaman yüksek tansiyon diyoruz. Hele ki 15, 16'nın üzerinde ise de ilaçlı tedaviye başlıyoruz. Yine büyük tansiyon 9, 10, 11'lere çıktığı zaman yine ilaçlı tedaviye başlıyoruz. Genelde arkadaşlar tansiyon ne dedik? 30-35 yaş sonrası ortaya çıkar. 35 yaşına kadar tansiyon ortaya çıkmaz. Bir de tansiyonun asıl tansiyonu yapan damarlar içerisindeki basınç da damarlar içerisindeki basıncı arttıran nedir? Arkadaşlar, bütün damarlarımız organlara gittiği zaman, organlara kanı götürdüğü zaman organları besleyen damarlar aslında saç telimiz kadar ince olan kılcal damarlardır. Yani ana damarlar gider, kılcal damarlara ayrılır. O kılcal damarlarda da kan organlara gider, organların beslenmesi sağlanır. Aslında tansiyonun sıkıntısı o organlardaki kılcal damarların kasılması, daralması ve onların yapısının bozulması sonucu ortaya çıkar. Bunu unutmayalım. Yani tansiyonu belirleyen evet ana damarlar içerisindeki basınçtır ama o basıncı oluşturan kılcal damarlardır. Organları besleyen kılcal damarlar. O kılcal damarlardaki kasılma ya da duvar hasarları ana damarların kasılmasına neden olur. Ana damarlar kasıldığı zaman tansiyon yükselir. Peki bu kılcal damarların kasılmasına neden olan durum nedir? Önce şunu bilmemiz lazım. Arkadaşlar, vücutta depo hücreleri vardır.
Bu depo hücrelerin diğer ismi yağ hücreleri. Yağ hücrelerin iki görevi vardır. Bir görevi vücuttaki fazla besinlerin depolandığı yerdir. Bir diğer görevi ise de vücuda zarar veren çocukluktan itibaren toksinler, ağır metaller, artık maddeler, yaşlanmış hücre, yaşlanmış proteinler, yani vücuda zarar verip de vücudun dışarı atamadığı bu artık maddeler, bu çöplerin depolandığı yerdir. Vücut bu çöpleri atamadığı bu çöpler vücuda zarar vermesin diye böyle yağ hücresi içerisinde depolar ve orada etrafını yağla sarar ki vücuda zarar vermesin. Zaman içerisinde bu yağ hücreleri hem çöplerle doluyor hem besinlerle, besinler de zamanla bozuluyor. Onlar da çöpe dönüyor. 30-35'ine geldiği zaman artık yağ hücreleri tamamen içeri çöple dolmuş, işlevini kaybetmiş, hücre olma, depo olma özelliğini kaybetmiş bir iltihabi hücreye dönüyor. Buna karşı bu iltihabi hücre vücuda zarar verdiği için bağışıklık sistemi bu iltihabi hücreyi yok etmek için buna karşı bir reaksiyon başlatır. Bu reaksiyon sırasında, yani bir iltihabi reaksiyon bu iltihabi reaksiyon sırasında toksinler, ağır metaller ve serbest radikaller oluşur. İşte toksinler, serbest radikal, ağır metaller kan damarlar yoluyla organların kılcal damarlarına giderler. Sürekli bu hücrelerin sayısı çok olduğu için, sürekli bir iltihabi reaksiyon vücutta olduğu için bu toksinler durmadan kanda dolaşır ve organ hücrelerin, organların kılcal damarlarına gider. Bu kılcal damarlardan organ hücrelerinin içine geçer. Ancak her organ hücresinin bir koruma yeteneği olduğu için genelde bu toksinler, serbest radikal ağır metaller organ hücrelerine geçmeden organları besleyen kılcal damarları içerisinde göllenme başlar ve bu sırada kılcal damarların duvar yapısını bozarlar. İşte kılcal damarların duvar yapısı bozulduğu zaman da kılcal damarlarda bir kasılma olur. Bu kasılma olduğu zaman da ana damarlarımızdaki büyük damarlarda kasılma olur. Büyük damarlarda kasılma olduğu zaman da ne olur? Basınç artar. Basınç arttığı zaman da yüksek tansiyon olmuş olur. Eğer hasar çok fazla, iltihabi reaksiyon çok fazlaysa vücutta, toksin yükü çok fazlaysa tansiyon 15, 16, 17, 18'lere çıkar. Eğer düşük miktardaysa 14, 15'lerde gezer. Bunun için mesela bir sürü tetkik, tahlil yaparsınız. Bir sürü doktor doktor gezersiniz ama hiçbir neden bulamazsınız. Bütün organlar sağlam, bütün değerler normal ama tansiyon var. Sebebi bu. Kılcal damarlar içerisinde, organları besleyen kılcal damarlar içerisinde aslında toksin yükü vardır. Kılcal damarların duvar yapısı bozulmuştur. Ve bunun üzerine arkadaşlar Kılcal damarların duvar yapısı bozulduğu için bir de tamir hücreleri o bölgeye gider. Tamir hücreleri o bölgeye gider ki o kılcal damarların duvar yapısını düzelsin ki organın kanlanması bozulmasın. O sırada duvar yapısı tamiratı gerçekleşir. Duvar yapısı, kılcal damarların duvar yapısı tamiratı gerçekleşir. Kılcal damarların tamiri sırasında ise de aşırı bir kasılma olur. Bu sefer o arada gördüğünüz tansiyon atakları başlar. O yüksek tansiyon atakları aslında bir nevi de kılcal damarların tamir olayıdır arkadaşlar. Peki ilaçlar neden kalıcı tedavi? Arkadaşlar, kullandığınız ilaçlar sadece kan damarlarının içerisindeki basıncı düşürmeye yöneliktir. Organlarda ve o kılcal damarları genişletmeye yöneliktir ve geçicidir. 5-6 saat etki gösterir, 5-6 saat sonra da etkisi kaybolur. O nedenle tansiyonu yüksek olanlar ömür boyu ilaç kullanmak zorunda kalıyor. Eğer kullanmasan ne olur? Daha büyük sıkıntılar olur. Bu sefer beyin hücreleri hasar almaya başlar. Beyne yeterince oksijen, kan gitmez ya da böbreklere yeterince kan gitmediği zaman yüksek tansiyonlarda bu sefer de böbrek hasarı ve beyin hasarı meydana gelir ya da damarlarda patlama olur ve beyin kanaması ya da başka bir yerde kanama olur. O nedenle tansiyon ilaçlarını da kullanmak zorundayız eğer yüksek tansiyon varsa. Peki kesin nasıl bu tansiyonda, bu iltihabi reaksiyonu vücutta nasıl yok edebiliriz onu anlatayım. Arkadaşlar, iltihabi reaksiyonda vücutta iltihaplı hücreleri, yağ hücrelerini iltihabi reaksiyonu vücutta yok edecek tek mekanizma vardır. Otofaz sistemi. Otofaz sistemi çalıştığı zaman vücutta bulunan bütün mikroplu, iltihaplı hücreleri yok eder. Dolayısıyla iltihaplı hücreler yok edildiği zaman da bunu ter yoluyla, solunum yoluyla, idrar yoluyla, bağırsak sistemi yoluyla yok eder, dışarı atar. Yok olduğu zaman kılcal damarlar kendilerinden iyileşir. Tamir hücreleri orayı tamamen tamir eder ve kendiliğinden iyileşir. Tansiyon normale döner ve ilaçlarda da bu şekilde kurtulmuş olursunuz. Artık vücut damar yapısı da normale dönmüş olur basınç yönünde. Peki otofaz sistemini çalıştıran durum nedir? Otofazı çalıştıran arkadaşlar su diyeti tedavisidir. Yani su diyeti tedavisi yapıldığı zaman otofaz sistem çalışır. Otofaz sistem çalıştığı zaman vücuttaki iltihabi reaksiyonlar yok edilir. İltihabi reaksiyonlar yok edildiği zaman da tansiyon normale döner. Kan basınçları yani damar içindeki basınç normale döner. Bu şekilde de ilaçlarda kurtulmuş olursunuz.